Ve sporla devam edeceğiz sevgili seyirciler. 38 yıllık hasret sona erdi. Spor Toto Süper Lig 2021-2022 Ahmet Çalık sezonu şampiyonu Trabzonspor oldu. Trabzonspor'un ligin bitimine 3 hafta kala mutlu sona ulaşması taraftarlarını sokağa döktü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Trabzonspor'un şampiyonluk maçını yakından takip etti. Bordo Mavili ekibin şampiyonluğunu ilan etmesinin ardından kutlama mesajı yayınlandı.
38 yıllık hasret sona erdi. Trabzonspor taraftarları ellerinde bayraklar, dillerinde şampiyonluk marşlarıyla sokaklara döküldü.
Bordo Mavili taraftarlar bitiş düdüğüyle büyük coşku yaşadı. Bu coşku stadyum dışına da taştı.
Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Aylardır, yıllardır hep bu anı bekliyoruz. Hep bunun hayalini kuruyoruz.
Ta Bursa'dan geliyorum. 2200 kilometre yol yapıyorum. Her 15 günde bir buradayım. 83'te gördüm. Son şampiyonluğu bir de bugün.
7'den 70'e on binlerce taraftar şampiyonluğu doyasıya kutladı.
Hakikaten çok iyi bir şey başardık. Çok teşekkür ederiz.
Hani bura çok farklı ortam. Hani yani ne bileyim anlatılmaz abi, ben anlatamıyorum yani ya.
Biz Tokat Erbaa'dan geliyoruz. Yıllardır beklenen özlem, çok mutluyuz. Şampiyonuz, şampiyon Trabzonspor.
Zirvenin sahibi futbolcularda basın toplantısı yapan teknik direktör Abdullah Avcı'yı suyla ıslatarak şampiyonluğu böyle kutladı. Siyasiler de Trabzonspor camiasını yalnız bırakmadı.
Bugün muhteşem bir tabloyla Trabzonspor hem Trabzonluların hem Trabzonsporluların hem de Trabzon'u gönlünde yaşatanların gururunu yaşıyor. Trabzon harika görünüyorsun. Yılların hasretini büyük bir coşkuyla, büyük bir sevgiyle kutluyorsun. Hayırlı olsun.
Memleketimizde böyle önemli bir hadiseyi uzaktan izlemek istemedik. Maçı izlemek istedik. Geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Özkan Sümer,
Kutlamalarda vefat eden Trabzonsporlular da unutulmadı.
Eren Bülbül, Kazım Koyuncu.
Tarifi mümkün değil. Çocuklarımız bekliyor, evde bekliyor. Herkes yollarda şu anda.
Şampiyonluk sevinci sadece Trabzon'la sınırlı kalmadı. Yurdun dört bir yanı bordo mavi renklerle donatıldı. İzmir'den Van'a, Kayseri'den Rize'ye, Diyarbakır'dan Edirne'ye dek birçok şehirde şampiyon Trabzonspor şarkıları yankılandı. Şampiyonluk kutlamaları geç saatlere kadar devam etti.